Merhaba. Portekiz, Lizbon yakınlarında Alcabideche e, isimli mahalleye ait bir e, okulun bahçesindeyim. Bakın burada bir mezar taşı var. İbn Mukana yazıyor. İbn Mukana kimdi? Biliyor musunuz? İbn Mukana bir Endülüs şairiydi, Lizbonlu. Ve burada e, kendisinin isminin verildiği bir okul var. İbn Mukana Okulu. Ve burada sembolik olarak da bir mezar taşı dikilmiş. İbn Mukana'nın çok önemli şiirleri var. E, bunların temaları genellikle özgürlükle ilgili. E, İbn Mukana diyor ki, e, yanlış hatırlamıyorsam, özgürlük asil bir karakterin nişanesidir diyor arkadaşlar. Ve burada yazdıkları şiirini okuyalım. Diyor ki eğer kararlı, kararlı biriysen, kararlı bir adamsan, ihtiyacın olan tek şey e, suya ihtiyacı olmadan çalışan bir değirmendir diyor. Buradaki fikir de bu. Yani özgürlük üzerine bir fikir. Bunu niye anlatıyor bize İbn Mukana? Saray şairiyken saray şairliğini bırakıp gidip tarlada kabak yetiştirmeye başlıyor arkadaşlar. Bakın bin sene öncesinden bize bir e, mesaj, onuncu ve on birinci yüzyıl deniyor. Bin sene öncesinden bize bir mesaj veriyor İbn Mukana. Hepinize iyi günler.